Türkiye'nin en iyi EKPS, en tecrübeli EKPS kanalı Koca Kafa Uzaktan Eğitim, Koca Kafa EKPS Gazi Hoca. Herkese hayırlı günler dilerim. 13 Ekim 2022 Perşembe. Yarın yayın açmayı düşünmüyorum. Şimdiden mübarek Cuma gününün tüm Türk toplumuna, tüm Türk halkına, öncelikle sizlere güzel, hayırlı müjdeler vermesi amacıyla diliyorum. Umarım en şey gönlünüzce olur. Umarım her istediğiniz arkadaşın gönlünde yatan aslan belirginleşir ve beklentisi, hayali, umudu gerçeğe dönüşür. Hayırlı cumalar dilerim bugünden. Vallahi ne konuştum ne konuşmadım bilmiyorum. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bakın, videolarda bir tane arkadaş var. Her gün yeni bir kullanıcı alıyor ve beni elinden geldiği kadar kötülemeye çalışıyor. Girip bakabilirsiniz. Girip bakabilirsiniz. O gün kullanıcı almış. Sırf vatandaşın işi beni kötülemek. Çok da umurumda değil. Çok da umurumda değil Yusuf. İzlemek istemeyen de izlemeyebilir. Ben şunu söylüyorum Yusuf. Ben size faydalı olacaksam bir şeyler paylaşırım. Benim sabah 7'den itibaren cep telefonuma mesaj atıp hocam bugün yayın açacakmışsınız, hocam şudur, hocam budur derseniz hiç kimse kusura bakmasın. Biz de insanız. Bizim de özelimiz var. İzlemek isteyen izler, izlemek istemeyen kanalı engeller, yoluna devam eder. Ben burada gerçekten çalışan, gerçekten atamayı hak eden, gerçekten uğraşan insanlara destek olmaya çalışıyorum. Yoksa farklı sorunları olan, farklı kaprisleri olan insanlarla kusura bakmayın, hiç kusura bakmayın, uğraşmak istemiyorum. Ben hepinizi çok seviyorum. Beni bilen bilir. Hiçbir şekilde hiçbir arkadaşa art niyetli davranmam. Ama art niyetli insanlar varsa da kusura bakmasın. Tahammül edemem, etmem de.
Kimse beni kızdıramaz. Sadece şunu söylüyorum. Bakın o bir Didem oluyor, bir Gizem oluyor, bir Elif oluyor, bir Mahmure oluyor, bir Nurettin oluyor. Kim olursa olsun bir kişi var. Aslında kim olduğunu da biliyorum. Açar telefonda konuşuruz. Sinir olacak bir durum yok. Ben sadece şunu söylüyorum. Arkadaşlar, benim cep telefonum ve benim sabit telefonum herkeste var maalesef. Ben bunu iyi niyetli olarak herkese dağıttım. Çünkü gerçekten gün içerisinde hiçbir yerden alamadığı cevabı benden alıp ona göre yoluna devam eden, bir ay sonra, 2 ay sonra da hocam Allah razı olsun, ben görevime başladım. Beni hiç kimse çözüm üretememişti. Sizin söylediklerinizden dolayı minnettarım denen onlarca, yüzlerce mesaj var. Bize o mesajlar yeter. Buradaki süreç ne? Kişi atama bekliyor. Ama kişi düşük puanlarla atama bekliyor. Vatandaşın biri geliyor, 68 alan kişiye kesin atanırsın diyor. Ben burada ise 78 alan, 80 alan kişiye diyorum ki arkadaşım atama şansın yok. Bu sefer o kişiler sanki atamayı ben yapıyormuşum gibi, sanki kadroları ben açıklıyormuşum gibi veya sanki o 68 puanlık adamı alıyorum oradan dışarı atıyorum, yerine 55 puanlık akrabamı koyuyormuşum gibi farklı tepkiler gösteriyorlar. Bu tepkilerin hepsi yersiz. İçtenlikle söylüyorum. İçtenlikle söylüyorum. İçtenlikle söylüyorum. Öyle sırf engelli olduğunuz için atama diye maalesef yok. Keşke olsa. Bakın. Keşke olsa. Pardon arkadaşlar. Efendim. Merhaba. Evet. Bir telefon numarası verirseniz ben size döneyim. Göremiyorum da o yüzden. 551. Hı. Evet. Pardon arkadaşlar. Bakıldığı zaman atanamayacak kişiler bize karşı cephe alıyor. Çok da umurumda değil. Ben sizlerden cevap veya sizlerin sorularına Gizem Hanım bilmiyorum kimsin? Yanlış cevap veriyorsun. Burada en çok kızdığım kişi Fatma'dır.
Ben Fatma'yı 4 yıldır tanırım. Fatma 4 yıldır çok iyi yerlere geçti. Gelecek de daha güzel yerlere. Sınavdan da atanacak. Ama bazen farklı insanlara inanıyor. Kendi enerjisini, kendi gücünü farklı kaynaklara yaratmaya çalışıyor. O yüzden ben Fatma'ya kızarım. Fatma benim kızım gibidir. Ben Fatma'yı hem severim hem döverim mantığı. Dövmem. Hem severim hem kızarım. Çünkü ben o kıza çok emek verdim ve o da adım adım ilerliyor gibi. Beni beğenmiyorsanız izlemezsiniz. Şimdi arkadaşlar, atamalarla ilgili süreç. Bugün ayın 13'ü. Ben Eylül'deki düşüncemle 13 Ekim'deki düşüncem sürece farklı olarak değişiyor. Düşünce şu. Büyük bir olasılıkla 31 Ekim'de kurumlar eksik kontenjanları Devlet Personel Müdürlüğü'ne gönderecek. Şu andan itibaren lütfen bir 3-4 dakika yazmayın. 31 Ekim itibariyle eksik kontenjan ne? Devlette kamu personeli olarak bu ister memur olsun, ister avukat olsun, ister mühendis olsun, ister hizmetli olsun. Yani ÖSYM'nin merkezi sistemiyle kamu personeli olarak çalışan herkesin devlette bir kadro karşılığı vardır. Bu kadroların %3'ü de engelliler için ayrılmış kadrolardır. Doğrudur. AK Parti hükümeti 21 yıldır iktidarda ve bu kadroların büyük bir kısmını doldurdu. Geçen seneki, yani geçen sene tabii geçen sene 2020 Kasım ayından sonra gelen boş kontenjanlar yaklaşık 1200 civarındaydı. Boş kontenjan mantığı şu: 2180 kişinin alım yapıldı. Boş kontenjan mantığı şu. Kamuda aktif olarak engelli kadrosunda çalışan personel, emekli olan personel, istifa eden personel, atılan engelli personel veya bu süre içerisinde rahmetli olan engelli personelin, yani kamuda boş olan engelli kadroları tane tane tek tek Devlet Personel Müdürlüğü'ne gönderiliyor. 31 Ekim muhabbeti veya 30 Ekim muhabbeti bu olay. Buradan gelen sayı büyük bir olasılıkla 800 ile 1300-1400 arasında bir sayı olacak.
Eğer sizler bu sayıya bekliyorsanız bu sayının hiçbir şansı yok. ÖSY, CİMER, Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi ve Sosyal Hizmetler 15 Ağustos'tan itibaren 31 Ekim veya 30 Ekim şeyine sarıldılar. Dediler ki ya önce kamudan bir kadrolar gelecek, biz ona göre adım atacağız. Zaten bizim beklentimiz, bizim hedefimiz, şuydu arkadaşlar. Bu boş kontenjanlardan doğacak kadro zaten en fazla 2000 kişi olur. Bununla beraber bu kadro ile beraber Cumhurbaşkanlığı'nın sözü etmiş olduğu sözleşmeli personelden doğacak 12.000 civarında kadronun %40'ı, %50'si, %60'ı, %100'ü sisteme girebilir mi? Bizim aylardır uğraştığımız mantık o. Ve gelinen noktada kamuda, yani burada kamuda şu değil yalnız, aradığınız telefondaki telefona bakan memur değil veya bilmem neredeki sosyal hizmetlerdeki şef değil. Kamuda bakanlık düzeyinde 7000'li 7500'lü sayılar konuşmaya başlandı. Ne zaman? Yaklaşık 3 hafta evvel. Ve bu sayıları da ilk söyleyen burada benim. 7000, 7500'lü sayılar. Fakat orada bizim düşüncemiz şuydu. Planın birincisi tuttu gibi gözüküyor. İkinci plan bu 7000, 7500 sayısını 3 Aralık günü kazananların açıklanması, bunların atamaları, göreve başlamaları filan Mart, Nisan ayında da seçimlerden hemen önce sıcağı sıcağına bir 5000, 6000 atama için yine mücadele etmek. Ama şu anda arkadaşlar şu puanları bana sormayın lütfen. O puanların şu anda yeri değil. Konuşmamı başlarken de lütfen müsaade edin dedim. 70 puanla atanamazsın arkadaşlar. 78 puanla atanamazsın arkadaşlar. Bunları duymak istiyorsanız söylerim. Oturup sizin 2024'te çalışmanız lazım. Bizim oradaki hedefimiz seçimlerden önce 18 Haziran'da seçim olacaksa 2 tane atamaydı. Ama şu ikinci atama şu anda zora gitti gibi gözüküyor. Niye? Gözüken olay Kasım ayı içerisinde bu kadroları toplayacaklar, çıkaracaklar, karekökünü alacaklar, küp kökünü alacaklar, mutlak değerini alacaklar. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde Çankaya Köşkü değil, Beytepe kampüsünde yapılacak bir engelli toplantısında Cumhurbaşkanı çıkıp arkadaşlar biz şu ana kadar 36 bin engelli aldık. Sizlere müjde veriyoruz. 7500 engelli, inşallah 8500 9000 der. Seçimlerden önce 8000 kişi, 7500 kişi almak için ilgili arkadaşlar hafta içi başvuruları tamamlayacaklardır diye bir müjde verecek. Bu müjde hem bir taraftan iyi hem bir taraftan kötü. Bu müjdede 1000'li, 2000'li, 3000'li, 4000'li sayılar verilmez. Verilecek sayılar 6000'in üstü, 7000 ile 7500, 8000 civarında bir sayı tahmin ediliyor. Bakın bunların hepsi benim tahmin, Gazi Dağ'ın tahminleri. Ama konuştuğum, görüştüğüm insanlardan, işi bitirebilecek, işi alacak insanlardan gördüğüm tahminler. 7500 civarında bir alım olacak. Bu alımda 3 Aralık'ta askıya çıkarsa, bunun askıya çıkması, başvuruların yapılması, seçim yapılması, kazananların açıklanması, kazananların evrak istenmesi, şunu bunu, bu insanlar Mart ayıyla Mayıs ayı arasında, Mart ayıyla Mayıs ayı arasında atanırlar. Mart ayıyla Mayıs ayı arasında atandıkları zaman ikinci alım için maalesef hiçbir şans kalmaz. Maalesef. Şu anda istemediğimiz ikinci senaryo sistemde dönüyor. O yüzden ben hep dedim ki arkadaşlar CİMER'e yazın. Bıkmadan, usanmadan yazın. Şu AK Parti il başkanlıklarına gidin. Bazıları çok iyi karşılıyor, bazıları uzaylı. Hiç kimsenin bile yüzüne bakmıyorlar. Başkan çok meşgul, başkan yardımcıları çok meşgul gibi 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 bir sürü şey. Cumhurbaşkanına ulaşmaya çalışın dedim. Bir sürü şey söyledik. Ana Muhalefet Partisi Kemal Kılıçdaroğlu'na ulaşmaya çalışın. Onun grup başkanlarına ulaşmaya çalışın. Kemal Bey'in gündeme getirmesine çalışın. Devlet Bahçeli'ye ulaşmaya çalışın. Devlet Bahçeli'nin grup başkanlarına ulaşmaya çalışın. İYİ Parti'ye ulaşmaya çalışın dedik. Bu konuda da ne kadar çok gündem olursak o kadar iyi. Ama gözüken olay 3 Aralık'tan önce kadrolarla ilgili maalesef Kadrolarla ilgili maalesef bir haber çıkmayacak. Güvenlik soruşturması arkadaşlar elektronik ortamda yapılıyor. 3 hafta da sürebiliyor. 3 ay da sürebiliyor. Niye ona göre kurumdan kuruma değişebiliyor. Bazı kurumlar daha ne diyeyim sıkı denetleniyor. Mesela Emniyet, mesela Milli Savunma Bakanlığı. Bazı kurumlarda biraz daha hafif tamamlıyor. Ama 3 haftayla 3 ay arasında bir süreç. Öğretmen arkadaşlar da şu anda 2022 sınavıyla öğretmenliği bekleyen arkadaşlar en azından şunu biliyorlar. Şubat'ın 3'ünde, 12'sinde, kaçında 3 Şubat herhalde okullar açılıyor. 1 Şubat'tan itibaren bana göre 1500 ile 2000 arası, ki orada da sayıyı bilerek 2000'li sayılar diyorum. 1500 ile 2000 arası, 1500 ile 2000 arası öğretmen arkadaş Şubat ayında okullarına kavuşur. Bunun için de yine uygun tarih 3 Aralık tarihidir. Daha çok Soner, daha çok mecliste konuşsunlar, soru önergesi versinler. Yani şu anda ülke seçime gidiyor. Ya bana şunu arıyorlar. Bakın çok net bir şekilde aklı başında olan tüm arkadaşlara diyorum. Adam sabah beni arıyor. Hocam bugün hükümet toplantısı var. Gündem olarak EKPSS atamaları gündeme gelir mi? Ya kardeşim, hükümetin sana gelene kadar 1500 tane önceliği var. Niye gelsin? Ama onlar sanki her da hükümetin görüşmesinde, her Cumhurbaşkanı görüşmesinde, hem Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Devlet Bahçeli'nin görüşmesinde sanki hep engellilerle ilgili değerlendirmeler yapılacak. Arkadaşlar siz sıralamada 1500, 2000, 2500. sıralardasınız. Ülkede bir ekonomik kriz var. Ülkede bir işsizlik var. Ülkede bir dolar sorunu var. Ülkede bir kış geliyor. Faturalar var. Ekonomik durum var. Bunlar varken o hükümet toplantılarında size sıra gelmez. Size sıra gelecek gün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'dür.
Ben böyle dediğim zaman ben kötü oluyorum. Ya bir Allah'ın kulu aynı gün 7 tane arkadaş peş peşe aynı soruyu sorar mı ya? Hocam bugün hükümet toplantısı var. AK Parti'nin bugün toplantısı var. Mecliste bizi görüşürler mi? Mecliste sizi niye görüşsünler? 1 Ekim'de hocam meclis açılacak. Bizimle ilgili kontenjanlar meclise sunulur mu? Kontenjanlar meclise sunulmuyor ki. Kontenjanları hükümet belirliyor. Yani böyle binlerce telefon olurken ve ben bunlara sırayla cevap verdiğim halde ki yaklaşık son 20 gündür 30'a yakın arkadaşı engelledim. Ki daha da engelleyeceğim. Ha, bana gerçekten kendi özel durumuyla ilgili, teknik bilgisiyle ilgili sıkıntı, benim faydalı olabileceğim bir konuyla ilgili herkese ben yardımcı olmaya çalışıyorum. Ben sizlere kızmıyorum. Sadece diyorum ki mantıklı olun. Basit bir sayısal değer vereyim. Peki. 2022 KPSS'ye 2022 KPSS'ye 1 milyon 800 bin lise mezunu sınava girdi. 2022 KPSS'ye, pardon 2020 KPSS'ye 1 milyon 800 bin kişi sınava girdi. Sınavın üzerinden yaklaşık 23 ay geçti. Şimdiye kadar ne kadar lise mezunu KPSS'den alım yapıldı biliyor musunuz mu? Bilen arkadaş var mı? 2020 KPSS'den 1 milyon 800 bin öğrenciden şu ana kadar ne kadar lise mezunu alım yapıldı? Bilen var mı? 1000 kişi. 1 milyon 800 bin kişi, 1000 kişi. 1800 olsun. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu sınava giren herkes atanacak diye bir kural yok. Keşke öyle olsa. Bu sınava giren, EKPSS sınavına giren çalışan her arkadaş atanacak. Ben sizi anlıyorum da size beni yormayın. Yüzlerce soru sormayın. Gece saat 11.30'da benimle sohbet etmek için aramayın. EKPSS sınavına giren herkes atanmıyor. Bu sınavın %10'u atanıyor. Sınava 85 bin kişi girdiyse eğer 8500 kişi atanıyor. 85.000 eksi 9.000 kişi olsun. 76.000 kişi atama beklerken hayal kırıklığına uğruyor. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Keşke 93-94 alan, 90 alan arkadaşlar arasa yine derim ki bak bekle, acele etme. 68 alan arkadaş bir de ben atanamasın der zaman bana hakaret edip telefonu kapatıyor. Veya sabit telefondan beddua ediyor. Benim bunları çekmeye ne şeyim var? Ben o adamı tanımıyorum da, bilmiyorum da. 58 puanla atanamamışım demişim. Gerçeği söylemişim. Ben koşulsuz yere sizi arayıp size bir küfür etsem hoş bir şey olur mu? Mucizelik bir şey yok. Türkiye şartlarında yapılacak alım maksimum 8.000 kişi. Maksimum 8.000 kişi. O biraz evvel Gizem diye bir arkadaş yazdı. Hep aynı mantıklar. Ben burada hiçbirinizi tanımıyorum. Belki baksanız bu videolar 2000 kişi izleniyor. Belki ikinizi, üçünüzü tanımışımdır. O da İstanbul'da oturuyordur. Yanıma çay içmeye gelmiştir. O da isimlerini de bilmem. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yoksa bana ne? Veya siz hangi bu tip alanda eğitim, öğretim veren kişinin direkt cep telefonuyla uğraşıp canınızın sıkıldığı zaman sohbet edebiliyorsunuz? Kimse değil. Evet, işi fazla uzatmayacağım. Gözüken olay maalesef Ekim ayı boş geçecek. Ekim'in sonu itibariyle bir şeyler olabilir diyordum. Ekim ayı boş geçecek. Kasım'ın 25'inden sonra bir hareketlenme olur. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde de engelli 2022 KPSS sınavıyla ilgili 2020 ve 2022 alınacak kadrolar o gün hem öğretmenler için Hem memur, hizmetli, mühendis, avukat kadroları için açıklanır. Yalnız şunu söyleyeyim. Sıralamalarda 4000'in üstünde olan kimse 2022 EKPSS ile ilgili tahminde bulunmasın. Otursun 24'e çalışsın. Otursun 24'e çalışsın. Hocam şu puanla atama şansım var mı? Hocam bu puanla atama şansım var mı? Onlar kontenjanlar açıklandığı zaman tek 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 cevaplayacağım. Şu anda ne söylesek havanda su. Eğer kontenjan 1 olursa imkansız. Kontenjan 10.000 olursa evet. Buna göre ben sana nasıl evet veya hayır diyeyim? Arkadaşım, onlar arkadaşım bir söyler misin? Her şey kontenjana bağlı. Tercih zamanında da ben herkese özel tercihler yapacağım. Fatma, sen o sayıya kendin inanıyor musun? Yani kişiden kişiye, sayıdan sayıya değişir. O yüzden ben şimdi size bakın. Benim videolarımı izleyen arkadaşlar her hafta bile bazı şeyler değişiyor. O yüzden değişen bir şeylerin üzerine ne koyabilirim? Kitaplarımızı soran arkadaşlar, zihinsel ve lise kitaplarımız hazır. Ön lisans ve lisans kitaplarımızın düzeltmeleri var. Onları uğraşıyoruz. Biz bu ay içerisinde basmayı planlıyorduk. Fakat biraz daha detaylı araştırmalar yapıyoruz. Sıfır hataya düşürmeye çalışıyoruz. Ki inşallah sıfır hataya düşüreceğiz. Bir de çok fazla bir sürüm olmuyor şu anda açıkçası. Bir defa bir alım olacak ki insanlar neye göre atandığını, kaçıncı sıra atandığını görsünler. Birazcık bekleteceğiz. Valla ben o 32 bin sayısının ne kadar geçerli olacağını, Sağlık Bakanı ne zaman olacağını, seçimlerden önce söylenmiş bir yem mi yoksa gerçek mi tıbbi sekreterlik? Benim anladığım kadarıyla her doktorun yanına önceden bir hemşire veriliyordu. Şimdi tıbbi sekreterlik diye bir yer açacaklar. Ama bunu engelliler içerisinden alırlar. Düz memurlar içerisinden alırlar. Bir şey diyemiyorum. Yani onlar hayal de olabilir, gerçek de olabilir. Evet. Bak Sinan ne güzel cevap vermiş. Hayal kuran Fatma. 25 bin alım çıkmaz. Keşke çıksa.
Online kurslarımız başladı. Zihinsel lise, genel görme işitme lise, genel görme işitme ön lisans ve lisans online kurslarımız dün akşamdan itibaren başladık arkadaşlar. O konuda da ders almayı düşünen arkadaşlara yardımcı oluruz. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Aferin Fatma, sana bu sınavdan bir şey çıkmaz. Fatma bak şu sınava 24'e otur çalış. Sen eksi 36'dan geldin. Sıfırı buldun. Şu sayfadaki birçok kişiyi geçtin. 2024'te 93 puan almaman için hiçbir neden yok Fatma. Otur çalış.